Büyük bir planımız var. Arkadaşlar, Dictator Snow'da şu Fransa sabrımı taşırdı. Bakın. Şu Hollanda da taşırdı. Hollanda bakın kimi ele geçirdi. Azerbaycan'ı. Bakın. Hollanda. Hollanda da burada. Bak. Şu şunlar sabrımı taşırdı. İtalya. İtalya'yı zaten yendim. Fransa, İspanya, Hollanda ve Birleşik Krallık. Birleşik Krallık neden diyorsanız Hindistan ve Pakistan'ı ele geçirmiş. Azerbaycan'ı da halledeceğiz. Türkiye'nin en sevdiği ülkeleri ele geçirmiş manyak pislik. Dur. Arkadaşlar şu Fransa'ya bir da laf dalaşı yapak mı? Oh oh canıma değsin. Bak nükleer attım, canım ne kadar kaldı. Benim yıldızlarıma bak. Senin yıldızlarına bak. Oh oh yandan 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 yandan. Oh oh oh. Sen kime patronluk taslıyorsun oğlum? Türk gücü boyun eğmez. Bu dünyayı yakarsa Türkler yakar. Nepal diyoruz ya. Arkadaşlar bu arada ben anneme gidiyorum. Kurban Bayramı'nın bitmesine iki gün kaldı. İki gün sonra anneme gidiyorum. Oh yandan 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 yandan. Pıç pıt pıs. Çıkıt pıt pıs. Çıkıt pıt pıt pıs. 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 Arkadaşlar yeter bu kadar saçmalık. Bakın arkadaşlar benim planım şu. Fransa ve İspanya'yı ele geçirmek. Ondan sonra Birleşik Krallık ve Hollanda'yı. Ve ondan sonra da e, en e, beni en kızdıran şey Ukrayna'yı yine Rusya'nın elinden kurtarmak. Hatta Azerbaycan'ı kurtarıp Pakistan'ı kurtarıp işi bitirmek.
Böyle planım. Arkadaşlar bugün intikam günü. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Kafasını kıracağım bunların. Türk boyun eğmez diyen bir şey dahadır. Ve bu efsane değil. Bu bir gerçektir. Ah. Yeter! Fransa'yı saf dışı bırakıp onu ele geçirdiği bütün ülkeleri ele geçiriyoruz. Saldır! Bitirdim işini senin. Almanya'ya bulaşmayacağım. Almanya bir şey yapmıyor bana. Karışmıyor. Sağ olsun canım. Burada şu an büyük bir çatışma oluyor. Büyük bir çatışma oluyor şu an. Rus. Ah! Oh, yanına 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 yanına. Oh, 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 oh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Al sana bu kadar güç. Şimdi nükleer füzeyle İspanya'nın yarı canını götürüp onu da yeneceğim. Destrodo, Avaletto, Gistomide, Deva Deva, Destomado, Darari, Del, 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 Del. İtalya mı? Hay senin ben. Oğlum köpeğin olayım. İtalya'yı inat etti, o yüzden bir şey yapmayacağım. Mecbur. Mecbur. İtalya'yı İtalya'yı plandan kestim. Ya da kendi başına dolaşsın. Pislik herif. Neyse. Cezayir bağımsızlığını yapmış çünkü Fransız. Sen ne yapıyorsun? Avusturya'yı bir türlü bulamadım ya. Şu Avusturya'yı Avusturya'yı bir bulursam, elime geçirirsem vallahi mahvedeceğim. Onu tek attı bildiğin. Avusturya. Avusturya nerede ya? En son şuradan da gelmişti. O zaman buralarda bir yerlerde. Avusturya. Şunun kadar, bak bunun kadar büyük olması lazım sanki. Çünkü Avusturya Avustralya'nın kardeşi. Ha, gitmişken şu Yunanistan'ı niye, niye ele geçirmiyoruz? Hatta geçirmeyelim ya.
Yalnız var ya, İtalya bize yakın. İtalya, Türkiye. Kıbrıs'ı da ele geçirdim. Kıbrıs Şangay'dan. Şangay'ın lideri de Rusya. Bizim Amerika NATO'dan. O yüzden bir şey yapmıyorum Amerika'ya. Ama en son devletimde de ona hasar vereceğim. Kanada bağımsız. Kanada hiçbir tane NATO üyesi değil galiba. Ha hayır, NATO, NATO, NATO üyesinden Kanada'da. Meksika, Nepalosya. Bu niye yakarsa Nepalosya yakar. Ding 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 ding. Böyle bir şey vardı arkadaşlar. Götür beni aya aya ayo. O ne? Aa, burası ada. Adayı niye alamıyoruz? Ha. Yazınca buradaki en büyük ülke. Yani benim gördüğüm en güzel ülke. O yüz bir K V I B R silah da.
Şu Tunus var ya inatçı ha. Onu rahat bırakacağım. Çünkü arkadaşlar Tunus bir kere daha kuralı devirdi. Vallahi devireceğim vallahi. O yüzden Tunus'u rahat bırakıyoruz. Tunus çünkü beş dakikada kuralı deviriyor. Bu arada üç gücümü de altmış yapıyorum. Türkiye'nin gücü. Ama Türkiye'nin gücünü aşacak da. En sevdiğim özellik uçmak olduğu için uçma hava kuvvetlerini yetmiş yıldız yapacağım. Ondan sonra askeri orduyu ve ondan sonra da yüz yapacağım hepsini. Rus'a saldıracağım. Rus zaten Şangay'dan saldırırsak bir şey olmaz, saldırırsak bir şey olmaz. O yüzden. Ama Rusya birazcık inatçı olabilir. Rus birazcık inatçı olabilir. Çünkü geçen devirdi kuralını. Ama üç günde devirdi. Tamam şimdi askeri orduyu yetmişe yükselttim. Şöyle. Zaten iki ülke devireceğiz. İkinci ülkenin birincisinde yüzde beş nokta dördü olarak şeye saldırırız. Suriye ye kırk iki üç Azerbaycan'ı, Ermenistan.
Niye bu kadar uzun sürdü? Oha oha oha. Yavaş hayvan. Arkadaşlar son ülke olarak da Kuveyt'i ele geçirdi. Hayır, Kuveyt çok güçlü. Kuveyt şimdi on güce düşürüyor tekrar beni. Kafasını kırarım onun. Tamam. Kırgızistan'ı ele geçirip direkt nükleer atacağım. Kime atsam? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Tabii ki de en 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 büyük düşmanım en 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 en, en büyük düşmanım İspanya'ya atacağım bu bombayı. yüz elli puan zarar veriyor diyor. Yani arkadaşlar yani bu birkaç askerini sıfıra düşürebilir. Çünkü yüz elli nükleer I, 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 C, M, B, M, araştırması. Şu an yorganın içindeyim. Evet. Kodu unuttuk. dokuz yüz elli dört. dokuz yüz elli dört. Alt. üç yüz yetmiş altı. üç yüz yetmiş altı. İspanya'ydı değil mi? Şuradan başlayalım bakalım. Hatta dur dur dur. Bakın. En tehlikeli birilerini de açacağım. Karadağ'a git hadi oğlum. Hadi bay bay. İyi günler geçir. Öldür onu. Hadi bay bay. Bay bay bana. Selamünaleyküm. Öldür onları oğluşum. Hadi oğluşum. Tam bunun yanına ha. Bunun canı fena gidecek. Evet. İşte bu kırk dokuz, kırk dokuz, kırk beş. kırk sekiz, kırk dokuz, kırk beş. Kanada'yı ele geçirebiliyoruz. Saldır, saldır. Tışın, tışın, tışın.
Kanada benim. Kanada benim, Kanada benim, Kanada benim, Kanada benim, Kanada benim, Kanada benim. Armanı, baban Elçefa amı. Arkadaşlar böylece planımızı uyguladık. Gördüğünüz gibi. Oğlum. Aa! Aa! Hayır senin balası. Arkadaşlar ben durdurup şu Fransa'yı tekrar alacağım, tamam mı? Arkadaşlar hatta durdurmayayım. Şimdi beni öldürürseniz üzülürüm, üzülürüm. Tunuş, ne yapıyorsun oğlum? Tunuş, popicayım, çık dışarıya oynayayım. Kadın ne ara oraya geldi? Kış kış kayıcık, kayıcık da kayıcık. Kış kış kayıcık. Nereye geldin oğlum acaba acaba? Türk pes etmez, Mali pes etmez. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Sizinle bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.